Bütün hayatımı internetten para kazanmaya çalışarak ve bunu araştırarak geçirdim. Ama geçenlerde karşıma gelen bir yapay zeka bunu elini kolunu sallayarak yapabiliyor. Adı ChatGPT. OpenAI şirketi tarafından yapılan bir sohbet robotu. Şu anda çok fazla gündemde. Onu kullanmaya, izlemeye başlayan herkesi şok içinde bırakıyor. Çünkü kendisi mantık seviyesinde sorduğunuz bütün sorulara cevap veriyor. Gerçekten aklımın sınırlarını zorladım. Her türlü soruyu sordum. Cevap veriyor. Yakın veya uzak gelecekte Google ile yarışacağı, hatta onu tahtından edebileceği konuşuluyor şu anda. Bu kadar güçlü, bu kadar donanımlı, bu kadar zeki bir yapay zeka para kazanmak için kullanılabilir mi? Siz de merak ediyorsanız hemen bakalım. Kendi para kazandığım yöntemler üzerinden gideceğim. Yani şunu demek istiyorum. Siz bu yapay zeka sayesinde benim gibi para kazanabilir misiniz? Örneğin ben şu anda YouTube'dan para kazanıyorum. Ne kadar kazandığıma hemen bakalım. Benim yaklaşık bir hafta önce kanalımın para kazanması açıldı. Para kazanmamın açıldığı ilk gün 26 kuruş kazanmışım. Sonraki gün 10 TL, sonraki gün 11 TL, 33, 48 ve 185'e fırlıyor. Sonra da 210, 220, 250 civarlarında seyrediyor. Şu anda günlük 250 TL civarı bir para kazanıyorum YouTube'dan. Bu parayı nasıl kazanıyorum? Tabii ki videolar üreterek. Videolarıma bakalım. Burada özenle hazırlanmış bir sürü video var. Bu videolarda konuştuğum şeylerin hepsi önceden belirli. Hepsi kağıda yazılmış. Hepsinin bir metni var. Ve bu metni yazmak işin en zor kısmı. Çünkü tamamen sıfırdan hiç olmayan bir şeyi oluşturuyorsunuz. Yaklaşık 3-4 sayfalık bir metin yazıyorum. Ve bu metni hemen hemen 3 günde yazıyorum. Bakalım yapay zeka bu konuda ne kadar hünerli. Kanalıma girip bakanlar bulabilirler. Hesabımda çokça Instagram'dan para kazanmayı gösterdiğim video var. Bakalım o videonun metnini bu yapay zeka yazabilir mi? Instagram'dan para kazanma ile ilgili uzun bir metin yaz. Yazmaya başladı kendisi. Gördüğünüz gibi burada hemen bir metin yazdı. Peki ben metnimi daha çok çeşitlendirmek için maddelere ayırmasını isteyeceğim. Bu yüzden şunu yazacağım. Instagram'dan para kazanmanın 10 yolu. Yazmaya başladı. En başta bir hata var. Hatalar elbet ki olabilir ama tekrar yazdığınızda bu olmayacaktır. Muhtemelen benim internetimle de alakalı olabilir. Bakalım nasıl bir metin oluşturacak. Gördüğünüz gibi birbiriyle birleştirildiğinde çok güzel bir metin olabilecek bir yazı yazdı bana. YouTube videolarımı ben aynen böyle yapıyorum. Bir metin yazıyorum. Metni seslendirdikten sonra montaj programına atıyorum ve anlattığım şeyle alakalı videolar koyuyorum üzerine. Bunu da Pexels sitesinden alıyorum.
Mesela para ile alakalı bir şey anlattığımda buraya gelip para yazıyorum. Videolar diyorum. YouTube videosu olduğu için yönünü yatay olarak ayarlıyorum. Burada 2200 tane para ile alakalı video çıktı. Üst üste birleştirip paylaşıyorum. YouTube videolarım bu şekilde oluyor ve gördüğünüz gibi günlük 250, 220, 213 ki bu daha da artacaktır ben video attıkça. Böyle bir YouTube kanalı oluşturarak bile para kazanabiliyorsunuz ve bunu bu yapay zeka ile yapabiliyorsunuz. Yani anlayacağınız benim 3 günüme karşılık olarak bu yapay zeka 2 dakikada falan metin yazdı. Bir de şuna bakalım. Benim en büyük gelir kaynağım e-kitabım. Hemen sitemize girelim. Ya burayı bile gösteriyorum yani. Burada her şey gerçek. Burada son bugün ayın 12'si gördüğünüz gibi. Ayın 9'unda 1400 TL kazanmışım. Ayın 10'unda 600 TL, 11'inde 850, 12'sinde 1200 TL kazanmışım. Yani bugün 1200 TL kazanmışım. E-kitabımı Shopier üzerinde yayınlıyorum. Sosyal medya hesaplarımdan buraya yönlendiriyorum. Burada da e-kitabımı satıyorum. Kitabımı satıldıkça bakiyem burada birikiyor. Her hafta çarşamba günü banka hesabıma yatıyor. Şu an ayın 12'si. Günlerden perşembe. Dün bütün gelirim banka hesabıma yattı. Burası sıfırlandı ve dünden bugüne 2200 TL geri birikmiş. Şu an bu arada telefonuma bir bildirim geldi. Yeni bir sipariş var. 50 lira daha kazandım. Sayfa yenileyim. <laughs> Öyle yani. Bu benim e-kitap gelirim. Bir kitap yazmak kolay bir şey değil. Bunu hepimiz biliyoruz. Ama şimdi bir konu belirleyelim ve bu yapay zekamıza bir kitap yazdıralım. Kitabımızın konusu ne olsun? Şöyle bir e-kitap fikri düşündüm. Kitabın içerisinde birden fazla, hatta onlarca internetten para kazanma fikri olacak. Hepsinin açıklaması detaylıca olacak ve kitabı alıp okuyan kişi onlardan bir tanesini seçecek, öğrenecek ve para kazanmaya başlayacak. Şimdi kendim kitap yazdığım için bu sürecin nasıl işlediğini biliyorum. En başta başlıklar belirlenir. Şimdi bizim başlıklarımız ne olmalı? İnternetten para kazanma ile ilgili 10 ta 15 tane madde versin bize. 15 tane madde. Hemen yazmaya başladı. Tam istediğim gibi bana 15 tane internetten para kazanma maddesi verdi. Maddelerin sonlarında da ufak bir açıklama var. Şimdi böyle bir e-kitap olmaz. Başlıkların detaylıca anlatılması lazım. O yüzden ben şimdi başlıkları detaylıca anlatmasını isteyeceğim. Mesela 1. Blog yazarlığı demiş. Ben buraya hemen yazıyorum. Yazarlığı nasıl yapılır? Bir türlü de yazamadım ha. Detaylıca anlat. Blog yazarlığının nasıl yapılacağını detaylıca anlatmaya başladı. Yapay zeka dostumuz blog yazarlığını detaylıca anlattı, hatta maddelendirdi. Ben direkt ilk metnimize geri dönüyorum. Affiliate marketing yazmış. Kopyaladım. Buraya geldim. Yapıştırdım. Nasıl yapılır? Detaylıca anlatır mısın? Şimdi de affiliate marketing'i anlatmaya başlayacak.
Affiliate marketingi de detaylıca anlattı. Hepsini teker teker böyle detaylandırarak bir e-kitap yazabiliyorsunuz. Tabii tecrübeleriniz varsa e-kitabınızın içine tecrübelerinizi de yazabilirsiniz. Kendinizden parçalar, hikayeler de koyabilirsiniz. Bu şekilde e-kitabınızı zenginleştirirsiniz. Ben 3 ayımı vermiştim bir e-kitap yazabilmek için. Burada 5 dakikada, 10 dakikada bu işi yapabiliyorsunuz. Tabii onu pazarlayabilmeniz lazım. Ben bunun için sosyal medya hesaplarımı kullanıyorum. Bir sonraki maddemiz de tam da bununla alakalı zaten. Benim 125 bin takipçiye ulaşmış bir Instagram hesabım var. E-kitabımın reklamını buradan yapıyorum. Onun yanı sıra da ben işbirlikleri de yapıyorum. Sponsorlu reklamlar alıyorum hesabıma. Buradan da bir gelir elde ediyorum. Hikayelerimi 40 bin kişi gördüğü için, Türkiye'nin en büyük eğitim sayfalarından bir tanesi olduğum için reklam ücretlerim diğer sayfalara göre biraz fazla. Attığım her hikaye başına 300-350 TL gibi bir ücret alıyorum. Ve beni takip edenler bilir ki hesabımda her gün reklam var. Aylık 10-15 bin civarı bir gelir de sponsorluklardan alıyorum. Bu paraları kazanmak istiyorsanız ne yapmalısınız? Hesabınızda içerik üretmelisiniz. Reels içeriği üretmelisiniz. Kaydırmalı içerik üretmelisiniz. Normal gönderi içeriği üretmelisiniz. Benim içeriklerime bir bakalım. Benim içeriklerimde ne varmış? Buraya geldim. Türkiye'de zengin olmak çok basit demişim. Bu videonun amacı şu. Türkiye'den kaçmayı düşünme, dolar kazanmayı düşün. Şunu anlatmaya çalışıyorum. Evet, Türkiye'de dolar çok değerli bir para birimi. İnternet sayesinde dolar kazanabiliyoruz. Bu şekilde elimize geçen para çok daha değerli olacak, çok daha fazla para kazanabileceğiz. Burada da yazmışım zaten. Peki nasıl dolar kazanacaksın? Yani ben bu videoda dolar kazanmayı öğretiyorum. Videonun içeriği de öyle. Aynı YouTube videomda olduğu gibi bu videoda söylediklerimin hepsi de birer metin. Burada yazan açıklamalarımın hepsi birer metin. Şimdi gelelim bir Instagram postu oluşturmaya. Bu Instagram postumda Türkiye'de dolar kazanmayı öğretiyorum. Gelelim yapay zekamıza. Türkiye'de dolar nasıl kazanılır? Tamamen benim yazdığım gibi giriş, gelişme, sonuç şeklinde bir metin yazdı. Şimdi emin olun, ben bu metinle bir video yapsam bu videonun izlenmesi 200 bini geçecek. Bu yapay zeka aynı benim gibi Instagram içerikleri üretmeye de yarıyor. Beni buradaki içerikler 125 bin takipçiye ulaştırdı. Buradaki gördüğünüz videolar yaptı bunları. Buradaki gördüğünüz fotoğraflar yaptı. Mesela farklı bir video fikriniz var. Bu sefer internetten dolar nasıl kazanılır? Arattım. Bakın bunu anlatmaya başladı. Bunu ne için kullanabilirsiniz? İnternet üzerinden dolar kazanmakla alakalı bir video yapacaksınız ve gelip ChatGPT'ye direkt bunu yaptırabiliyorsunuz. Tek yapmanız gereken bunu videoya dönüştürmek. İstiyorsanız benim gibi sesli yapın.
Atma. Erken kalk, çok oku, spor yap.
İstiyorsanız da diğer sayfalar gibi sadece metinle yapın, müzikle yapın.
Onlarınki de izleniyor, benimki de izleniyor. İlla da sesinizi koymanıza da gerek yok. Şu anda benim aylık ortalama 30.000 TL civarı bir internet gelirim var. Bu videoda her şey kanıtlı. Ben ne yapabiliyorsam, benim ne yeteneklerim varsa hepsini bu yapay zeka yapabiliyor. Benim kazandığım 30.000 TL'yi bu yapay zeka size verebilir. Hatta 50.000 de verebilir. 100.000 de. Şimdi gelelim can alıcı kısma. Bunlar benim para kazanma yöntemlerimde, dikkat ettiyseniz. Öyledir ya, kafan neyle meşgulse o gelir aklına. O yansır diline. Gördüğünüz gibi ben buraya kendi para kazanma yöntemim dışında başka bir para kazanma yöntemi yazamadım. Çünkü aklıma gelmedi, bilmiyorum. Evet, bu yapay zeka insan zihninin, insan beyninin çok çok üzerinde. Metinsel anlamda her şeyi biliyor. Her şeyi denedik. Eski sevgilime nasıl dönerim? Saçma sapan bir soru sordum. Bununla alakalı bile size öğütler verebilecek, video metni yazdırabilecek, para kazanmanız için gerekli bir metin yazabilecek seviyede. Size her konuda yardımcı olabilir. Ama bu kadar zeki bir teknoloji bile senin, benim beynim kadar var. Bize verebileceği cevaplar bizim o dikdörtgen kutuya yazabildiğimiz kadar. Konuyu şuraya getireceğim. Videonun anlam ve önemi şu. O kadar okuyun, o kadar araştırın ki o dikdörtgen kutuya en vizyonlu cümleyi bırakın. Ya sen şaka mı yapıyorsun ya?